Merhabalar dostlar, ben Kadir Akgül. Ee, FIFA on altı Android Ultimate Team videosuyla tekrar beraberiz arkadaşlar. Ee, bu kez hemen beceri maçları moduyla giriş yapmak istedim. Ee, orta açma idmanını yapacağız arkadaşlar. Zevkli bir idman bu. Ee, size de göstermek istedim. Zaten e, bu video e, aynı idmanı e, geçenlerde de çıkmıştı. O zamanlarda yapmıştık arkadaşlar. Ee, bakalım e, şimdi nasıl bir şey olacak. İzleyelim, görelim arkadaşlar. Ee, bilerek böyle başladım çünkü videonun içeriği biraz daha hani fazla olsun istedim. Sadece bir online maçla e, geçiştirmek istemiyorum. E, bir de beceri maçı yapalım falan gibi o tarz şeyler eklemek istiyorum bazen arkadaşlar. E, bazen de e, paket açılımı falan yapacağım. Bunları bilin istedim arkadaşlar. Orta açıp şut vurduracağız arkadaşlar. Böyle rovaşata falan vurdurmaya çalışıyorum genel olarak. Bakalım ne olacak. Topa vuran Edin Dzeko. Selçuk ortalıyor. Dzeko vuruyor. Dzeko müthiş bir gol. Yerden attı lan. Vursana. Aman. Bir an tuşları karıştırdık. Diğer şeye de etkiledi. Dzeko. Son vuruş. Dzeko ve gol. Rovaşata vuramadık. Ama olsun. Ben zaten kazanmıştım arkadaşlar. Bir daha göstermek için girdim buraya. Ee, hemen online maç yapalım arkadaşlar. Ee, bu arada e, bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Dün bir arkadaşımız bana e, kendi e, yedek hesabını vermek istedi. Yedek hesabı da bayağı iyi, iyiydi yani. Aubameyang, Mesut Özil falan vardı. Bir de ayrıyetten benim Türkiye Ligi kadrosunu tekrar kurmuş arkadaşımız. E, bir de onun üstüne iki yüz otuz dört bin falan jetonu da vardı yani. E, arkadaş bana onu vermek istedi, hediye etmek istedi. E, ben de kabul ettim. E, almak istedim arkadaşlar ama e, Facebook'u benim e, telefona aktaramadık bir türlü. Oyuncular falan yüklenmedi. E, olmadı arkadaşlar. O tekrar ben kendi e, e, takımımla devam edeceğim. E, bir de Sneijder'i, Van Persie'yi, e, Muslera'yı e, transfer listesine koymuştum. Bu arkadaşımız onları en yüksek değeriyle satın alacaktı. E, ben daha fazla para kazanmış olacaktım. Aynı futbolcuları tekrar alıp e, üstüne bir de hani fazladan sattığım için kar edecektim. E, bunu yapacaktık arkadaşlar. O, o da e, iPhone kullandığı için e, benim sattığım futbolcuları göremiyor arkadaşlar. Orada bir hata yaptık biz. O yüzden hani e, bu videoda Sneijder, Van Persie ve Muslera olmaz. E, çünkü onlar bir günlük transfer listesine koymuştum ben. E, diğer videoda e, bu üçü tekrar olacak arkadaşlar. Çünkü satılmazlar. Çünkü en yüksek değerine koyduğum için satılsalar bile e, hemen zaten paramız olacak ve tekrar alacağız arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar Cenk Tosun, Umut Bulut, Fernando, bunlardan hangisini alayım demiştim.
Çoğunuz arkadaşlar Cenk Tosun falan yazmış. E, ben bunlara ek olarak bir de aklıma sonradan gelen Eto'yu ekliyorum arkadaşlar. Eto'yu alacağım ben. E, şu an jetonumuz e, olmadığı için beş bin jetonumuz var, yetmiyor. Eto'yu diğer videoda e, görebiliriz arkadaşlar. Eto'yu diğer, diğer videoda transfer edeceğim. E, bu videodaki transferimiz e, Barcelona'dan Beşiktaş'a gelen Adriano arkadaşlar. E, bunu da ilk maçında göreceğiz. E, yeni transferimiz Adriano. Beşiktaş'ta zaten e, anlaşma imzalamak üzere. Yani kesin bilgi bunlar. O yüzden Adriano'yu da almıştık zaten. E, transfer olarak belirtelim diyorum. E, ve hemen online bir maç yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir rakiple karşılaşacağız. Manchester United formamızla başlayalım biz. Beyaz forma sonunki. Kadrosu iyi değil herhalde ya. Evet, kadrosu çok kötü bir kadroya sahip. onuncu klasmana düştük çünkü ondan. Bakalım ne olacak. Ee, bu arada arkadaşlar geçen videoda belirttim mi bunu hatırlamıyorum. Gerçekten çok fazla video yüklediğim için şu sıralar <laughs> ne belirttiğimi hatırlayamıyorum. Ee, FIFA on yedi Android'de Türkçe dil desteği yok arkadaşlar. Ee, bunu belirtmek istiyorum. Bu gerçekten büyük bir kayıp bizim için. Ee, Türkçe dil desteğinin olmaması gerçekten çok kötü oldu. Ee, çünkü bir de yeni özellikler gelmişti. Fut Draft, online'da yeni serverlar falan eklenmişti arkadaşlar. Hani bunlar için Türkçe gerçekten istiyor. İngilizce falan biraz buralar karışık olacak. Oyunu çözmek için birkaç hafta yani böyle çözmekle uğraşabiliriz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bir de arkadaşlar FIFA on yedi Android'e nasıl geçecek? Benim yabancı forumlardan elde ettiğim bilgiler şu şekilde. Hani yabancı olduğu için tam bir net bir bilgi söyleyemiyorum. Belki yanlış çevirme yapmış olabilirim diye. Ama anladığım kadarıyla yani birkaç forma daha baktım çünkü. Anladığım kadarıyla arkadaşlar FIFA on altı kalacak. FIFA on altıya bir güncelleme gelecek on sekiz Eylül'de. Bu güncelleme hani FIFA on yediye aktarım olacak arkadaşlar. Öyle çıkacak gibi e, şeyler konuşuluyor. Yani net, net bir şeyler konuşuluyor gerçekten. Hani gerçekten birinci ağızdan duymuş kişiler bunları yazıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal böyle olacak diye düşünüyoruz biz. E, bakalım ne olacak arkadaşlar. Hani FIFA on altıya bir güncelleme gelecek. Bu FIFA on yedi olacak. Aslında hani böyle olursa bence benim için daha çok iyi, iyi olur arkadaşlar. E, çünkü oyunu bunu sileceğiz, FIFA on yedi indireceğiz falan derken yani bunlar karışık şeyler. Ya buna bir güncellemesi gelmesi bence daha iyi olur arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Maç başladı arkadaşlar. Dzeko, Podolski, Bruma, Bruma da çok süratli biliyoruz. Selçuk müthiş sıyrıldı. Selçuk şimdi kaleciyle karşı karşıya. Selçuk nasıl kaçırdı onu? Selçuk İnan harika sıyrılmıştı ama gol atamadı. Rakibimiz oyunu durdurdu. Kaçacak büyük ihtimalle ya.
Az önce de arkadaşlar ben video çekiyordum. Ee, online'da böyle maç yaparken yine böyle bir rakip gelmişti. Yine böyle durduruyordu sürekli. Birkaç kere durdurdu ve maçtan kaçtı arkadaşlar. Yani benim de hevesim gitti ve tekrar baştan video çekiyorum şu an. Ya bu da çıkarsa var ya söverim. Gerçekten söverim. Yani ne yapıyor bu oyuncusunu mu alamadı hala, ne yaptı? Biz de bari şu kontrollerimize falan bakalım ya. Hareket yardımcısı niye açık değil lan? Aa. Sanal düğme pozisyonu altta beceri. Ha tamam, beceri hareketleri açık. Tamamdır. Kardeşim oynayacaksan oyna hadi ya. Simon Kjaer kafayla karşıladı. Sosa. Armindo Bruma şık bir hareketle orada bir bakkalı da yaptı. Van der Wiel. Gregory Van der Wiel diyemedik. Sosa, Podolski. Podolski, Lukas Podolski. Tavana çakayım dedim. Çok fazla bastım arkadaşlar. Böyle tavana doksana doğru bir çakayım dedim. Olmadı. Rakibi çünkü çok ciddiye alamıyorum şu an. Podolski. Müthiş bir top. Dzeko kaleciyle karşı karşıya atamadı. Podolski tekrar aldı. Yaptı ortayı, korner. Tek kale maç yapıyoruz şu an. Hemen bir gol gelsin. Selçuk ortaladı. Orada Şeycu vuramadı. Şeycu muydu? Tam göremedim. Simon Kjaer. Pası geçmedi. Simon Kjaer kaptırdı. Orada uzun top. Van der Wiel. Kjaer. Simon Kjaer mı? Kjaer mi? Neyse artık. Şeycu şöyle uzun bir oynayalım. Dzeko. Edin Dzeko kaldırdı. Ricardo Quaresma gelişine vuracaktı ama. Savunma engel oldu. Nereye gidiyor bu? Şimdi şunu bir durduralım hadi. Kjaer nereye gidiyorsun dedi. Bir şöyle sirkeledi onu. Van der Bruma. Selçuk. Sosa. Kulaklık kulağımdan çıktı şu an. Lukas Podolski. İyi çalım. Podolski. Oyunu bir durdurabilir miyiz? Kulaklık kulağımdan çıktı. Sesim geliyor mu acaba bilmiyorum şu an.
Durduramadık hala be. Oyunu bir durduralım arkadaşlar. Kulaklık <laughs> şu an kulağımdan çıkmış durumda. Sesim geliyor mu onu da bilmiyorum. Hı, tamam. Şimdi taktık. Bruma geçemedi. Fabiano diye biri faul yaptı çünkü. Tabii geçemez. Bruma, Van der Wiel. Podolski. Tekrar Van der Wiel'e. Van der Wiel. Gregory Van der Wiel. Van der Wiel yap ortanı. Müthiş bir orta. Ne müthişi ya. Taca attık. Ama orada Quaresma var. Quaresma. Haydi bir vur oradan be. Sıyrılsa vuracak. Ama sıyrılamadı. Selçuk. Van der Wiel. Podolski. Lukas Podolski. Podolski. Orada çok fazla çalım denedi. Van der Wiel. Yani ilk yarıda arkadaşlar sıfır sıfır bitti ama gerçekten biraz işin dalgasındayız. Yani böyle klas goller falan atmaya çalışıyorum. Yani ikinci yarıda hemen bir gol atalım. Ondan sonra klas golleri deneyelim arkadaşlar. Rakibimiz de şu an <laughs> kendini çok iyi sanmasın. Podolski çalımlarla gitmek istedi, olmadı. Şimdi Van der Wiel araya çok iyi girdi. Sosa. Şimdi Selçuk. Soldan bindirme yok. Kimse bindirmiyor be. Sosa arkada bir boşluk. Şimdi oraya. Bir vuruş kaleci. Tekrar. Bir vuruş daha yana ağlarda. O kim ya? Ben onun tam ismini göremedim. Selçuk muymuş? Evet, Selçuk İnan'ın iki defa vuruşu gol olmadı. Kayer. Selçuk. Ricardo Quaresma sıyrıldı. Quaresma'nın pası. Dzeko. Dzeko yerde kaldı. Hakem devam dedi. Nasıl devam diyor ya? Dzeko orada ortalığı karıştırdı ama topu kaptırdı. Ya orada nasıl devam dedi ki hakem? Sosa. Selçuk, Sosa. Quaresma. Quaresma sıyrıldı. Şimdi bir orta. Burun orada offside'da. Çok arkaya yaptık ortayı ya. Hadi bir gol atalım ya.
Şecu. Nereye ya? Selçuk. Sosa pasını aktaramadı Podolski'ye. Şimdi Sosa. Podolski. Dzeko. Dzeko Quaresma'yı gördü. Quaresma yaptı ortayı. Bir kafa, gol mü? Hayır. Lukas Podolski direkt dibine vurdu kafayı ama gol olmadı. seksen birinci dakika hala golü bulmuş değiliz. Gol atmamız lazım. Yani fırsatları boşa teptik yani. Quaresma, Dzeko, Podolski, Podolski aldı. Quaresma, Sosa, Podolski, Selçuk vuracak, vurdu. Korner. Son bir şans. Kornerden atmamız lazım. Selçuk ortaladı. Simon Kjaer kaleci girmedi ve uzaklaştırdı. Maç burada biter. E, sıfır sıfır berabere bitti. Bu maçta gerçekten <laughs> yani kendi oyunumuzu ortaya koyamadık. E, çünkü biraz rakibi e, ciddiye almadığımız için e, gol atamadık işin açıkçası. E, bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.